Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce kamu personel alımlarıyla alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan anında haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Ayrıca bu süreci ben tek başıma yönetmekte zorlanıyorum. Önüme çıkan ilanları atlayabiliyorum. Puanımla yerleşmek istiyorum. Tercihlerde hata yapmak istemiyorum diyorsanız ücretli danışmanlık için WhatsApp numaram videonun açıklama kısmında mevcut. WhatsApp üzerinden iletişim kurabilirsiniz. Evet, sıradaki ilanımız Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ilk defa atanmak üzere memur, zabıta memuru ve itfaiye eri alımı yapılacaktır. Kadrolu memur alımı arkadaşlar, gayet güzel bir ilan. Detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Hangi alanlarda alımlar olacak, başvuru şartları neler bir bakalım. Birinci ünvanımız itfaiye eri, toplamda 15 kişi alınacak, kadro derecesi 11. Nitelik olarak da herhangi bir lise mezunu olması lazım. En az C sınıfı sürücü belgesine sahip olması lazım. Ve 2024 ORTAÖĞRETİM KPSS en az 60 puan almış olması lazım. Kadın erkek adaylar başvuru yapabilir. İkinci alanımız yine itfaiye eri, 15 kişi alınacak. Bölüm olarak da itfaiyecilik ve yangın güvenliği, itfaiyecilik ve sivil savunma, sivil savunma ve itfaiyecilik, acil durum ve afet yönetimi, motorlu araçlar ve ulaştırma teknolojileri, makina ve metal teknolojileri ön lisans programlarının birinden mezun, en az C sınıfı sürücü belgesine sahip olması lazım. Kadro derecesi 10, kadın erkek adaylar başvuru yapabilir. Ön lisans KPSS en az 60 puan almış olması gerekiyor. Üçüncü alanımız yine itfaiye eri, 5 kişi alınacak. Kadro derecesi 8, herhangi bir lisans mezunu, en az C sınıfı sürücü belgesine sahip, kadın erkek adaylar başvuru yapabilir. Lisans KPSS en az 60 puan almış olması gerekiyor. Dördüncü alanımız yine itfaiye eri, 5 kişi alınacak. Makine mühendisliği, elektrik mühendisliği, inşaat mühendisliği lisans programlarının birinden mezun, en az B sınıfı sürücü belgesine sahip, kadın erkek adaylar başvuru yapabilir. Lisans KPSS en az 60 puan. Beşinci alanımız zabıta alımı, 5 kişi alınacak. Herhangi bir orta öğretim mezunu, en az A2 sınıfı sürücü belgesine sahip, kadın erkek adaylar başvuru yapabilir. ORTAÖĞRETİM KPSS en az 60 puan almış olması gerekiyor. Altıncı alanımız yine zabıta memuru, 10 kişi alınacak. Kadro derecesi 10. Adalet, yerel yönetimler, çevre sağlığı, çevre koruma ve kontrol, çevre temizliği ve denetimi, gıda kalite kontrolü ve analizi, gıda teknolojisi, ön lisans programlarının birinden mezun, en az B sınıfı sürücü belgesine sahip, kadın erkek adaylar başvuru yapabilir. Ön lisans KPSS en az 60 puan almış olması gerekiyor. Diğer alanımız yine zabıta alımı, 5 kişi alınacak. Bölüm olarak ekonomi, iktisat, iş idaresi ve iktisat, işletme ekonomi, işletme iktisat, işletme, işletmecilik, iş idaresi, yönetim ve organizasyon, kamu yönetimi, siyaset bilimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, çalışma ekonomisi, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkiler, maliye, yerel yönetimler lisans programlarının birinden mezun, En az B sınıfı sürücü belgesine sahip kadın erkek adaylar başvuru yapabilir. Lisans KPSS en az 60 puan almış olması gerekiyor. 8. alanımız tahsildar alımı olacak. Kadro derecesi 11, 3 kişi alınacak. Bölüm olarak ön lisans, bankacılık, banka ve sigorta yönetimi, bankacılık ve sigortacılık, finans, finans ve muhasebe, bilgisayar destekli muhasebe, bilgisayarlı muhasebe ve vergi uygulamaları, muhasebe, muhasebe ve vergi uygulamaları, maliye ön lisans programlarının birinden mezun. Ön lisans KPSS'de burada 70 puan şartı istenilmiş. Kadın erkek adaylar başvuru yapabiliyorlar. 9. alanımız yine tahsildar. Kadro derecesi 8, 9, 2 kişi alınacak. Bölüm olarak bankacılık, bankacılık ve sigortacılık, finans ve bankacılık, uluslararası finans ve bankacılık, iktisat, maliye, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, kamu yönetimi programlarının birinden mezun olması lazım. Lisans KPSS en az 70 puan, kadın erkek adaylar başvuru yapabiliyorlar. 10. alanımız veri hazırlama kontrol işletmeni, 4 kişi alınacak. Bölüm olarak ekonomi, iktisat, iş idaresi ve iktisat, işletme ekonomi, işletme iktisat, işletme, iş idaresi, kamu yönetimi, siyaset bilimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, çalışma ekonomisi, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkiler, maliye, yerel yönetimler, yönetim bilişim sistemleri lisans programlarının birinden mezun, Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bilgisayar işletmeni sertifikasına sahip olması veya okuduğu okulda ders olarak bilgisayar dersi görmüş olması, kadın erkek adaylar başvuru yapabilir. Lisans KPSS en az 70 puan. Bilgisayar işletmeni alımı var. 3 kişi alınacak. Bölüm olarak ekonomi, iktisat, iş idaresi ve iktisat, işletme ekonomi, işletme iktisat, işletme, iş idaresi, kamu yönetimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, siyaset bilimi, çalışma ekonomisi, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, maliye, yerel yönetimler, yönetim bilişim sistemleri lisans programlarının birinden mezun, bilgisayar sertifikasına sahip, lisans KPSS en az 70 puan alan kadın erkek adaylar başvuru yapabiliyorlar. Diğer alanımız memur alımı, 3 kişi alınacak, 9 derece kadro, bölüm olarak ekonomi, iktisat, iş idaresi ve iktisat, işletme ekonomi, işletme iktisat, işletme, iş idaresi, kamu yönetimi, siyaset bilimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, çalışma ekonomisi, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, maliye, yerel yönetimler, yönetim bilişim sistemleri, fen bilgisi öğretmenliği, tarih öğretmenliği, bilgisayar ve öğretim teknolojileri öğretmenliği, tarih lisans programlarının birinden mezun, lisans KPSS en az 70 puan alan arkadaşlar başvuru yapabilirler. Peki başvuru genel şartları neler? Türk vatandaşı olması, kamu haklarından mahrum olmaması, adli sicil kaydının temiz olması, erkek adaylar için askerlikle ilişkinin bulunmaması, görevini devamlı yapmasına engel, akıl hastalığının bulunmaması gerekiyor arkadaşlar.
Zabıta ve itfaiye kadroları için erkeklerde 167 santim, bayanlarda 160 santimden kısa olmaması gerekiyor. Burada başvuru esnasında istenilecek belgeler belirtilmiş. Nüfus cüzdanı, diploma, yabancı okullardan mezun olanlar için denklik belgesi, sürücü belgesinin aslı veya noter onaylı örneği, KPSS sonuç belgesi, son 6 ay içerisinde çekilmiş 2 adet biyometrik fotoğraf, bilgisayar sertifikası VHKİ ve bilgisayar işletmeni kadroları için ve hangi kadroya başvuracağına dair belge demiş ve bununla alakalı başvurular ne zaman başlıyor? 14 Nisan 18 Nisan tarihleri arasında Atatürk Mahallesi 57. Alay Caddesi numara 6 Süleymanpaşa Tekirdağ adresindeki Tekirdağ Belediye Başkanlığı içerisinde yer alan İnsan Kaynakları ve Eğitim Dairesi Başkanlığı'na şahsen veya iadeli taahhütlü posta yoluyla başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca elektronik ortamda başvuru yapacağım diyen arkadaşlar yukarıda belirtmiş olduğum belgeleri burada belirtilen ikdb@tekirdag.bel.tr mail adresine yükleyerek başvurularınızı yapabilirsiniz. Şartlara uygun arkadaşlar 14 Nisan tarihini not edebilir. Hepinize kolaylıklar diliyorum.